Merhaba arkadaşlar. Uzun süreden bu yana video atamıyorduk. Hem böyle gripal enfeksiyonlardan dolayı hem de seyahatlerimden dolayı bunları yapamamıştık. Ama bugün videomuzu atacağız ve sizlerle paylaşacağız. Tabii Türk futbolunda yine ilginç gelişmeler olmaya devam ediyor. Biz hafta sonu maçları değerlendirmelerimizde özellikle var yoksa SelcukDereli var uygulamamızda maç anında merak ettiğiniz, akılda soru işareti bırakan pozisyonlarla ilgili kamuoyunu aydınlatıyoruz ve hemen YouTube kanalımızdan canlı yayına geçerek sizleri bilgilendiriyoruz ve o pozisyonun doğrusunun ne olduğunun daha iyi anlaşılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Maç sonunda Özgür Futbol'da yine maç sonu analizlerimiz ve tartışmalı hakem kararları ile ilgili hep burada oluyoruz. Evet, hafta içi çok enteresan gelişmeler oldu. Türkiye Futbol Federasyonu finansal fair play talimatında değişikliğe gitti. Yani lig başlamış, ligler oynanırken talimat değiştirdi. Bu kabul edilebilir ve anlaşılabilir bir durum değil değerli arkadaşlar. Yani sen sezon başı, yazın daha sezon başlamadan önce Nihat Özdemir olarak bir açıklamada bulunuyorsun. Diyorsun ki kesinlikle finansal fair play'den ödün vermeyeceğiz. Kulüpler ona göre kendi planlamalarını yapsınlar. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız diyorsunuz. Şimdi ne oldu Sayın Nihat Özdemir? Bu talimatı değiştiriyorsunuz. Ne oldu? Bunu bize açıklayın. Şimdi sizin bu yaptığınız haksızlık değil mi? Adaletsizlik değil mi? Eşitsizlik değil mi kulüpler arasında? Sezon başında bütün takımlar sizin çıkarmış olduğunuz bu talimatlara göre planlamalarını yapmışken şimdi ne oldu da sezon içinde böyle bir karar aldınız? Kulüpler Birliği'nin bilgisi var diyorsunuz. Kulüpler Birliği'nin bilgisi olmadığı konuşuluyor. Kulüplerin çoğunun bilgisi olmadığı konuşuluyor. Bu nasıl bir karar? Nasıl bu karara vardınız? Nasıl aldınız? Bu kafalarla mı Türk futbolunu bir yere getireceksiniz? Bu kafalarla mı Türk futbolunu disiplin edeceksiniz? Bu anlayışla hiçbir yere varamazsınız Sayın Nihat Özdemir. Yapmayın. Önce siz kendi ağzınızdan çıkan verdiğiniz sözleri tutun. İnsanlar sizden bunu bekliyor. Ağzınızdan bir söz çıktı, buna sahip çıkın. Ama nerede? Zaten bu kafalar hakikaten Türk futbolunu ciddi anlamda zarar veren, bu noktada getiren yapıda. Ya atalarımız bile ne demiş? Dere geçirirken at değiştirilmez demiş. Lig başlamış. Sezon içinde takımlar transferlerini yapmış. Ligde yarışma devam ediyor hızlı bir şekilde. Siz buna dahil oluyorsunuz. Müdahil oluyorsunuz bu işin içerisine. Müdahil olunca ne oluyor? Akıllara soru işaretleri geliyor. Sayın Nihat Özdemir, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Siz böyle yapınca tarafsızlığınıza zarar geliyor. Tarafsızlığınız zarar görüyor. Türk futbolu tartışılıyor. Zaten sezon başından bu yana yaşananlar ortada. Kurulları nasıl oluşturduğunuz ortada. Kulüplerin başında bulunanların yaptıkları o kulüp disiplin kurulu, işte efendim tahkim kurulu başkanı, temsilciler kurulu başkanınız, MHK başkanınızın getiriş şekli tartışılmış. Hakemleriniz sürekli her hafta tartışılıyor. Bu yetmezmiş gibi ya bu kadar yetmedi arkadaşlar, bu kadar eleştirdiniz, bu kadar hata eksik kaldı. Ya biz bir de böyle bir şey yapalım mı siz iyice Türk futbolunu kaosa götürün mü diyorsunuz?
Türk futbolunu kaosa götüren bizler değiliz, sizlersiniz. Bu uygulamalarınızla sizlersiniz. Bir karar almışsınız. Bunu niye sezon sonuna kadar uygulamıyorsunuz? Yani siz takımların transfer yapabilmelerine olanak tanımak için %30 sapma %40'a çekerek bazı takımlar noktasında ayrımcılık mı yapıyorsunuz? Ya da yapmış olduğunuzun farkında değil misiniz Sayın Nihat Özdemir? Bu kabul edilemez. Türk futbolu çok ilginç yerlere gidiyor değerli arkadaşlar. Yani bunları anlamak mümkün değil. Bakıyorsunuz UEFA'ya taahhütname veriyorsunuz. Biz bu şeylere uyacağız diye. Bir taahhütnameniz var. Bunlara uyacağız. Finansal fair play ile ilgili de bizim kulüplerden beklentimiz bu. Biz Türk futbolunda kulüpleri ekonomik anlamda, mali anlamda disipline edeceğiz diyorsunuz. Ama gelin görün ki dere geçerken at değiştiriyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Yazık, günah. Bu ciddi anlamda Türk futbolunda tartışmalara sebebiyet verecek ve yapılan her hata ya da Türk futbolundaki her gelişme buna yoracak doğal olarak. Tabii ki yoracak. Çünkü ligin dengesini bozmuş olacaksınız. Bütün kulüpler sene başı sizin çıkardığınız bu talimatı bilerek ona göre planlamanı yapmışken bunun ayarını bozmak, kantarın topuzunu kaçırmakla amaç ne amaçlanıyor? Bunu anlamak gerçekten çok zor. Siz diyorsunuz ki finansal talimatta, sene başı söylüyorsunuz Sayın Nihat Özdemir. Finansal talimatta kesinlikle ödün verilmeyecek. Kimsenin de gözünün yaşına bakmayacağız. Ona göre her türlü tedbirleri alacağız. Ve Türk futbolunda ciddi anlamda, ekonomik anlamda önemli bir duruş sergileyeceğiz diyorsunuz. Bu gerçekten bizi umutlandırmıştı gelecek adına. Türk futbolunu daha iyi noktalara getireceği anlamında. Ne olur kulüpler iki tane daha futbolcu transfer etse ne olur? Kimin eline ne geçecek? Sen sene başı bu kararı açıklamışsın. Herkes planlamasını ona göre yapmış. Yazık değil mi? Bu yapılanlarla bu transferler yapılsın. İşte bu transferlerin önü açısında bazı menajerler para kazansın hedefleniyor. Yani bu transferlere vesile olacak menajerlerle ilgili bir endişe mi vardı kafada da? Yani onlar transfer yapsın da 3-5 kuruş para kazansın mı hedefleniyor? Yazık, günah. Türk futbolu bugüne kadar zaten bu duruma geldiyse sorumsuz yapılan transferlerden, kulüp yöneticilerinin sorumsuz davranışlarından bu duruma geldi. Biz umutlandık, dedi ki Türkiye Futbol Federasyonu bunu disiplin edecek ki federasyonun almış olduğu kararlar içindeki en çok takdir ettiğim uygulamalardan biri buydu. Ama siz bunda bile sapma yaptınız <laughs> değerli arkadaşlar.
Sapma yaptınız. Evet değerli izleyiciler, değerli dostlar, görüyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir almış olduğu bir gece yarısı kararıyla bunu da Türkiye Futbol Federasyonu sitesinde açıkladı. Çok ilginç noktalara iş gidiyor. Hakikaten bundan sonra olacakların vebali de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'in üzerine kalıyor. Onun yönetimine kalıyor. Böyle bir karar nasıl aldılar? Bunu açıklasınlar. Kulüpler istemiş diyorlar. Hangi kulüp istedi? Bunu açıklayın. Hangi kulüp bunları istedi? Bunu kamuoyu bilsin. Futbol kamuoyu bilsin. Açıklayın, paylaşın. Kulüpler Birliği Başkanı'nın bilgisi var mı? Kulüpler Birliği'nin bununla ilgili öngörüsü nedir? UEFA'ya verdiğiniz taahhütname ne olacak? Yazık değil mi? Günah değil mi? Türk futbolunu niye zorda bırakıyorsunuz? Zaten UEFA'da yaşanan kulüplerin mali anlamdaki sıkıntıları ortada. Alınan cezalar geçmişte ortada. Siz şimdi iyice bunun önünü açıyorsunuz. Disiplin etmek varken. Ne olacak yani bir takım 3 tane futbolcu transfer etse ne olur, etmese ne olur? Ha buradaki amacın ne olduğunu çok iyi biliyorum ben. Burada neyin hedeflendiğini de biliyorum. İşte sorun da burada zaten. Bırakalım takımlar sahada mücadele ederek, alın teri, emek vererek kazansın. Böyle yanlış uygulamalarla lig başlamış, lig oynanıyor, sezon devam ediyor. Siz müdahil oluyorsunuz işin içerisine. Ondan sonra bazı şeyler niye olmuyor diyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Sizin bu kafanızda hiçbir şey değişmez. Yıllardan beri Türk futboluna zarar veren anlayış da bu. O nedenle Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu bu karar çok ciddi anlamda tartışılacak. Tartışmalara sebebiyet verecek ve ligin bundan sonraki bölümünde bakalım bu sezonu bu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir kurulları nasıl tamamlayacak? İlginç, merakla bekliyorum doğrusu. Evet, bugün hakemler de açıklandı biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bakalım kimlere açıklamış Merkez Hakem Kurulu. Aytemiz Alanyaspor Antalyaspor maçında Zorbay Küçük, Çaykur Rizespor Kasımpaşa maçında Ümit Öztürk'ü vermiş. Zorbay iyi çıkış yakaladı. İyi maçlar yönetiyor. Hatalar yapmıyor mu? Yapıyor ama kumaşı iyi. Böyle devam etmeli. Gördüklerini çalabilmeli. Yani sahada gördüklerini uygulayabilmeli. Havanın neminden, rüzgarın durumundan hakemlik yapmamalı. Ona göre düdükler çalmamalı. Ümit Öztürk de iyi maçlar yönetiyor. Devam ediyor. Form düzeyi gittikçe de yükseliyor. Ümit'le ilgili söylediklerim sahanın dışına biraz dikkat etsin. Gençler Birliği Göztepe maçında Cüneyt Çakır var. Evet, Cüneyt Çakır da iyi maçlar yönetiyor bu sezon. Galatasaray Ankara Gücü maçında Ali Şansalan. Ali Şansalan Fenerbahçe maçını yönetmişti biliyorsunuz. Sonucu etkileyen hatası yok ama 4-5 tane çok net sarı kartı göstermedi. Ali Şansalan'a buradan ciddi bu anlamda uyarıda bulunuyorum. Yani Emre Belözoğlu iki defa reklam panolarını tekme atıyor. Ya bir tanesinde sarı kart göstermiyorsun. Onun dışında çok net sarı kartlık müdahaleler var. Fauller var. Bunlara sarı kart göstermiyorsun. Ali Şansalan başına iş alırsın, yapma.
Bunları düzelt. Bak sakinsin. Sakin yönetiyorsun. Ama çok sakinsin. Yani sarı kartları vermiyorsun. Hani onları bir zahmet bir kart göster. Başına iş açma. Devam et. Gaziantep Kayserispor maçı Özgür Yankaya. Bu da tabii haftanın önemli maçlarından bir tanesi. Kayserispor evinde kazandı. Çaykur Rizespor'u yendi. Hem de o kadar ayrılan olmasına rağmen, takımdan ayrılan oyuncular, o sakatlıklar olmasına rağmen Kayserispor bunu başardı. Sivasspor Fenerbahçe haftanın maçı. Haftanın maçını Ali Palabıyık bu haftaya verildi. Ali Palabıyık bir ivme kaybetti, bir düşüşe geçti. Tekrar toparlamaya başladı. Geçen hafta iyi maç yönetti. Çok önemli bir maç tabii Sivas. Hava soğuk olacak. Arkadaşlar ben orada bir Sivasspor Trabzonspor maçı yönettim. Kulağımı bırakıyordum vallahi soğuktan. Söyleyeyim. Ben, Umut Bulut, Gökdeniz, Yattara kulağımızı bırakıyorduk. Meğerse hiç bilmiyordum. Güneş beyaz tenlileri etkilermiş. Aşırı soğuklar da esmer, siyah tenlileri etkilermiş. Esmerleri. Biz de biraz diğerlerine göre daha esmer olduğumuz için bizleri etkiledi ve kulağımın büyüklüğü iki katına çıktı. Çok ciddi bir sonrasında şey yaşandı, problem yaşandı ve stopladı kulaklarımızın arkası. Ve böyle bir anımız da hatıramız da oldu. Onu da söylemek istiyorum. Beşiktaş Yeni Malatyaspor'la oynuyor. Yaşar Kemal Uğurlu. Yaşar geçen hafta iyi maç yönetti. Yani bir iki sarı kart hatası yaptı ama onun sonucuna etkilenen hatası yoktu. Trabzonspor evinde Denizlispor'u ağırlıyor. Hakem Halis Özkaya. Halis tabii bu sezon çok sıkıntılı geçiyor Halis açısından maçlar. Sıkıntılı maçlar yönetiyor ama maç almaya devam ediyor. Görev almaya devam ediyor. Bir türlü beklenilen çıkışı gösteremedi Halis. Umarım bu maçta başarılı bir yönetim gösterir. Oyunun sonucuna etki etmez. Bence haftanın önemli maçlarından birisi de Trabzon'da Başakşehir evinde Konyaspor'la oynuyor. Başakşehir geçtiğimiz hafta berabere kaldı. 3 puan hedefindeydi. 1 puan aldı. Konyaspor çok kötü noktalara doğru gidiyor. Ve bu maçta her iki takım açısından son derece önemli. Hakem de Hüseyin Göçek. Umarım Hüseyin Göçek bu maçta başarılı maç yönetir. Evet, ben tüm hakemlere başarılar diliyorum. Takımlarımıza başarılar diliyorum. Tabii ciddi oranda sakatlıklar arttı takımlarda. Havaların soğumasının da etkisi olabilir. Bazı takımlarda özellikle sakatlıklar çok fazla. Acaba diyorum ki teknik ekipte mi bir sıkıntı var? Yani o antrenman planlamalarında mı bir sıkıntı var? Aşırı mı yükleniliyor oyunculara bu yoğun maraton içinde? Çünkü belli takımlarımız hem Avrupa Kupası'na devam ediyor, ligde devam ediyor, kupada devam ediyor ve üst üste gelen bu yüklenmeler neticesinde de sakatlıklar oluşuyor. Bu anlamda biraz teknik heyetinde, takımların teknik sorunlarında kendi öz eleştirilerini yapması, ekibine dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim bu haftalık, bugünlük daha doğrusu söylemek istediklerim bunlar. Evet, söylediğim gibi tüm takımlarımıza başarılar diliyorum. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun, Nihat Özdemir'in almış olduğu finansal Fair play kararında sapma miktarını %30'dan %40'a çevirmesi Türk futbolunun menfaatine değil, aleyhine olacak bir gelişme diyorum ve hoşçakalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.